Arkadaşlar merhaba. Umarım hepiniz çok iyi ve çok sağlıklısınızdır. Yeni bir enerji okumasıyla birlikteyiz. Yani aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor, benimle ilgili neler hissediyor ya da aşk hayatında belki çıkacak olan farklı yeni birisi var. Eğer şu an aklınızda birisi yoksa onun için de dinleyebilirsiniz. Bakacağız aşk hayatınıza ama özellikle tabii ki aklınızdaki kişiye. Her ilişki tipine uygun bir açılım. Evli olabilirsiniz, boşanmış olabilirsiniz, flört ediyor olabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz ya da platonik olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz. Bakalım yani kartlar çıkınca yorumlayacağız tabii ki, biliyorsunuz kendisini belli ediyor. Tabii genelde ne yazık ki birleşememiş <laughs> eee, çiftlere, e, birleşememiş kişiler dinliyor tabii bunu daha çok. Yani güllük gülistanlık giden bir ilişkimiz için neden dinleyelim eğer hani evlilik olacak mı olmayacak mı gibi bir soru yoksa aklımızda. Genelde tarot maalesef sıkıntılı anlarımız için bize yol gösterici konumunda ama böyle olmaması lazım. Yani tarot gerçekten bir rehber, bir yaşam rehberi. Tarota sadece sıkıntılı zamanlarınızda ya da işte ayrı olduğunuz, işte ayrıldığınız, boşanmış olduğunuz ya da bir türlü işte flörtünüz olacak mı olmayacak mı? Yani aklınızdaki kişiyle ilgili e, olumsuz giden bir süreçte bakılmaması lazım aslında. Yani olumlu giden bir süreçte de en azından arada bir bakılması lazım. Bakalım. Videoya denk gelen ve kanala abone olanlara niyet ettiğimi belirtmek istiyorum. Bakalım. Peki. Nasılsın diye soralım aklımızdaki kişiye. Oo, aşığım, mutluyum, huzurluyum. Ciddiyete giden bir ilişkim var. Arkadaşlar akıllarınızdaki kişi evli olabilir. Bazılarınız için bakın. Evli olanlar olabilir. Ya da gerçekten e, güzel giden bir ilişki, ciddiyete giden bir ilişki olabilir. İsim yeni koymuş olabilirsiniz ya da koymayı düşünüyor olabilirsiniz. Bunu hikayenize göre alın lütfen. Şu an bu kişi dedi ki aşığım, mutluyum, evliyim, yuvam var, huzurluyum, ciddiyete giden bir ilişkim var. Sevdiğim kişiyle birlikteyim, iyi adımlar atacağım, güzel adımlar atacağım. İşte sevgiliden belki nişanlandınız vesaire vesaire ya da evlilik teklifi bilmiyorum. Ama bu kişi şu anda yani aşk dolu, mutlu, huzurlu, sadece bakın sadece korkuları var. Olacak mı olmayacak mı acaba? Bu, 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 bu büyü konuşturmadı da beni bakın korkudan yani tekledi. Bu büyü bozulur mu acaba bir gün? Yani bozulacak mı? Hep böyle güllük gülistanlık mı gidecek? Yoksa bozulacak mı? Korkuları, endişeleri var yani. Ee, bunun hep böyle gitmeyeceğinin farkında. Birilerinin gelip bu büyüyü bozacağından korkuyor yani. Tek korku, sıkıntısı bu. Peki e, bu mutluluğun, aşkın, huzurun, yuvan, yani ilişkin, senin böyle aşk dolu olmanı sağlayan ben miyim yani? Neden böylesin? Ben sen konusunda önümü göremiyorum. Bu sen değilsin tabii ki. Hayır, sen değilsin bu.
Arkadaşlar üçüncü şahıs konumunda mısınız acaba bazılarınız? Yoksa ayrıldınız hani lütfen bakın tekrar tekrar diyorum, ilişki tipinize göre alın. Burada üçüncü şahıs, üçüncü kişi konumunda olabilirsiniz ya da sizden ayrıldı ya da belki sizi bir başkası için terk etti. Yani siz üçüncü değilsiniz de karşı tarafa giden kişi üçüncü şahıs. O olabilir ya da hani e, çünkü bana dediği şey şu. Hayır yani benim aşk dolu olmam, benim işte e, şu an hayatımda biri, o, biri var belli ki. Benim mutlu olmam, ciddiyete giden bir durum ya da evli olmam belki, yani evlenecek olmam ya da bu, bu sen değilsin, bu başka biri. Ben hala seninle ilgili düşüncelerimde ben senin, ya sen, sen değilsin ya dedi, sinirlendi. Sen kimsin? Çok özür diliyorum ama yani bana öyle bir kart çıkarttı ki hayır sen değilsin, sen kimsin ki dedi. Yani ben seninle ilgili önümü göremiyorum. Yani benim tamamlanacağım kişi sen değilsin. Kaldı ki ben hem iş hem meslek, bakın bazılarınız için biri yoksa bile. Hadi bu ihtimalle söyleyeyim. Vardır belki tek tük ama hayatında biri yoksa bile, birine gitmediyse bile, yani bu aşk, evlilik falan, hayır ya yok sen hani değil, uyumlanamadım. Şu da olabilir bazılarınız için tek tük. Hadi bu senaryoda söyleyeyim. İş, meslek, kariyer, eğitim, finansal konularda. Yani parayı aşk gibi görenler varsa aklınızdaki kişi de bakın bu o da olabilir. Çünkü burada bir de para onlusu kartı uzattı. Yani hani sen değilsin, ben hani bu konularda tamamlanmaya gidiyorum. Ben bu konuda aşk yaşıyorum. Tamamım ben. Çok iyi hissediyorum kendimi. Bütünleştim, tamamlandım. Güçlüyüm, kudretliyim, kuvvetliyim, zenginim. Aşığım paraya da diyenler olabilir ama hayır. Birilerinden şüpheleniyorsak ki bana burada aşıklar ve değnek dörtlüsüyle zaten bunu çok açık beyan etti. Hayır ben seninle ilgili önümü göremiyorum hala. Değnek onlusu ve kılıç kralı. Ben sana çok sinirliyim, sen değilsin. Ben neden sen nedeniyle mutlu olayım ki? Neden bu kişiden olsun? Biz seninle ayrıldık, bitti ya. Bitti, ben seni bıraktım, ben seni zihnimden attım. Bittin sen benim için diyor bakın. Oo, ya bu çok da uza- uzamayacak galiba bu açılım. Peki yani kalbinde ben yok mu? Kalbinde bana karşı neler var senin? Sen beni hala bekliyorsun. Sana gözyaşlarıyla gelmemi bekliyorsun. Belki e, ciddiyete gidecek, e, bayağı sana belki evlilik teklif edeceğimi düşünüyor da olabilirsin. Hislerin kuvvetli, çok anaçsın, çok sevgi dolusun, her şeyin var. Çok, ya sen kendi kendine yetebilen birisin ama senin, sendeki eksik aşk belki ben bile değil. Belki senin beklediğin ben bile değilim. Senin aşık olduğun ben bile değilim. Senin belki tek istediğin şey aşk ama o aşkı belki bende bulduğunu sanıyorsun ama o aşkı sana sunacak kişi ben değilim. Ee, bakın aklınızdaki kişi evli olabilir, yeni evlenmiş olabilir, evlenecek olabilir, yeni bir ilişkisiyle çok ciddiyete giden biri şu an adım atmış olabilir. Belki evlilik teklifi, belki nişan, belki söz, belki kına ya da dediğim gibi. Ama ben bu kişinin siz olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ah.
Yani benim dışımda farklı enerjilerle mi? <laughs> Hala soracağım. Benim dışımda başka enerjilerle mi mutlusun ya? Evet ya, ben sana arkamı döndüm. Ben şu an başkasıylayım. Hatta sen belki bazıları sizden önceki ilişkisine gitti. O da olabilir. Ben sana arkamı döndüm. Koç, aslan, yay, kova, ikizler, terazi, başak, oğlak, boğa burçlarına hitap eden bir açılım özellikle geldiği için elementleri söylüyorum ama su grubuna tabii ki hitap edecek. Çünkü burada bir su geldi. Peki e, bilinçaltında soracağım artık. Benimle ilgili bilinçaltında peki neler var? Bitti. Uzaklaştım. Ee, aslında ben sana adaletsizlik yaptığımı biliyorum. Ben sana karşı ilişkimde adil olmadım. Burada bir evet bir terazide sıkıntı var. Terazinin bir kefesi ağır basıyor yani. Sıkıntı var. Bunu biliyorum. Ben sana evet adil davranmadım ilişkimde. Ama ben bunu aşikar edemeyecek, senden gelip özür dileyecek kadar da e, kusura bakma e, <laughs> o kadar da e, egosuz biri değilim. Yani egoist, bencil biri var burada. Çünkü Başak Boğa Oğlak temsilcisi ayrıca geldi. Terazi temsilcisi ayrıca geldi. Ama Başak Boğa Oğlaksa eğer aklınızdaki kişi net bir bitiş, net bir kapatış ve bakın farkında. Yani size adil olmadığının farkında ama e, bunu gelip de ben özür dilerim adil olamadım, sen haklısın, sen haklı çıktın, hislerinde evet haklı, ben eski sevgilime gittim, onunla evleneceğim, onun hatta şu an bakın aileler bile tanışıyor olabilir, size o kadar söyleyeyim. Ama ben bilinçaltıma seni bitirdim. Peki ya siz mutlu olacak mısınız? Ne olacak senin bu kişiyle ilişkin? Vallahi iletişimimiz iyi. Yani şey de bende gibi. Güç, iktidar sözü geçen de benim. Ben baskınım, ben otoriterim. Ama aklımda da hala biri var yani. Sana da hala bakıyor. Biri var hala aklımda. Çünkü size adaletsiz davrandığım farkında. Belki seninle bir özür için iletişime geçebilirim. Yani peki ama bana ilişkini söyle. Yani mutlu olacak mısın? Tamamlanacak mı? Yani evlenmediyseniz evlenecek misiniz? Ya da ne bileyim ne olacak? Oo, bakın ölüm kartı. Peki bitiriyorum açılımı. Ölüm geldi. Şimdi sizi bırakıp başkasına gittiyse o kişi şu an adımlar atıyorsa evet yeni bir başlangıç arifesi. Hatta başlamış zaten. Bir ilişkiye başlamış. Hatta evlilik yoluna falan gidecek. Net bitiş olabilir bakın. Eğer başlamadıysa da evet artık o şey başlayacak. Ölüm. Sonun başlangıcı, başlangıcın sonu çok güzel geldi. Size bir özür var. Hatta belki size adım attığında ilişki bitecek. Ee, güzel bir hikaye var. Ee, devamı bakalım ne zaman olacak. Ee, böyle bölüm bölüm gidelim. Ben bakın enerjiler çok değişmiş. Ölüm kartını üste koyayım zaten son kapanış. Dediğim gibi bazıları için e, ciddiyete giden ilişki başlamış olabilir. Evli belki hani dedim evlenecek hani bir isim aileler tanıştı ama size adım gelecek arkadaşlar. İletişim var, bir özür, bir şey var. Çünkü bakın altta bir adaletsizlik yaptığının farkında bu kişi. Şimdi bu onun için yiyip bitirecek kaldı ki size zaten hala bir yerlerden bakan biri var sosyal medyadan. Ee, ve bu size attığı mesaj ilişkiyi bitirebilir. Yani başlayan şeyin sonu olabilir. Peki burada bırakalım. Burada bırakalım ve lütfen bu videonun altında bu açılımla ilgili yorumlarınızı yazın. Çünkü çok merak ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.